Herkese selamlar dostlar. 28 Mart 2021 iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Bugün için 3 tane karşılaşma hakkında konuşacağım. Fakat ondan önce Türkiye maçını izledik. Hep beraber izlemişizdir diye düşünüyorum. Ozan Tufan neler yaptı? Gerçekten milli takımda büyük bir gelişme var diye düşünüyorum ben. Yani ortada zaten herkes gözle görülebilecek bir gelişme var takımda. Gerçekten tebrikler. Biz bu şekilde gruptan zaten lider çıkarız. Dünya Kupası'nda da iyi işler yaparız. Hatta maçtan önce şöyle bir Şenol Güneş konuştu. Şöyle takıma Dünya Kupası görüntülerini, videolarını izlettim şeklinde. Onun da gazıyla takım gerçekten çok güzel bir başlangıç yaptı zaten. Erken gelen bir golle, Ozan'ın attığı 59'da atan golle artık muazzam bir maç çıkardı. Biz KG var olarak vermiştik arkadaşlar. Kuponumuz başarısız oldu. O da Norveç'in iki tane offside olan golü var. Bir tane Sörloth'un direği var. Yaklaştı fakat gerçekten Uğurcan da gerçekten çok başarılıydı. Takım gerçekten başarılıydı. Yensin de giden bizim 20-30 liramız olsun, hiç sıkıntı değil. Güzel bir duyguyla bugün baş başayız. Hemen şunun da duyurusunu yapmak istiyorum arkadaşlar size. NBA'de biz ne zamandır güzel gidiyoruz. Telegram'da güzel kuponlar tutturuyoruz diyeyim ben. İki tane NBA kuponu vereceğim. Şimdi henüz daha saat 11 civarı vereceğim. Yarım saat sonra. Instagram'dan hepinizi takip etmenizi öneriyorum. Instagram'dan yayınlayacağım. İki tane NBA kuponu. Hatta herkes şu an mesaj atıyor gördüğünüz gibi. İki tane NBA kuponu vereceğim zaten. Instagram'dan da duyurdum. Buradan vereceğim arkadaşlar NBA kuponunu da. Videoyu izleyenler de zaten direkt Instagram'dan bakabilirler. Maçlar saat gece 3'te oynanacak. İki tane NBA kuponu buradan yayınlayacağım. NBA'de şansımız gerçekten güzel gidiyor. Hatta şöyle göstereyim ben. Aynen dün mesela NBA kuponumuz yine başarılı oldu. 3 gündür falan güzel seri yapıyoruz. Oranda 2.89'dan almışım ben. Oynadığım miktar zaten her şey ortada. Hiç sıkıntı değil. Buradan Telegram grubumuzun canlıları falan aynı şekilde devam ediyor. Canlı kombinimiz vardı. O geldi. Bugün erken saatlerde. Karadağ sonradan attı ama olsun. 43'te attı. Biraz terletti. Onun dışında şu videoyu da izleyelim. Gerçekten muazzam Ozan Tufan. I'm sorry. Lines diyor. Haaland'dan korkuyor Türkler falan. Asıl Ozan Tufan'ı görmemişler onlar. I'm sorry.
I'm sorry ha. I'm sorry got Fuck yeah. I am on. This is what come on. This is fucking goes.
Oyundan çıktığı zaman da yedek kulübesinde nasıl vurdum, nasıl koydum şeklinde güzel bir diyalog şeklinde de güzel bir konuşma geçiyor sanırsam.
So.
Televizyondan izlediğimiz kadarıyla artık. Neyse geçelim günün maçlarına. Diğer maçımız da Belçika maçıydı. Daha Belçika maçı da oynanmadı zaten. Şimdi 28'inde ben ikili kombine olarak İngiltere ve Almanya maçlarını aldım. Bence ikili tam oranı 2.07 gibi bir oran oluyor. Oranları da arttırdığımız zaman da taraf bahislerine gittim. Oranları da 4.5 yaparaktan da arttırdım. Onun dışında Macaristan maçı hakkında ben sizlere bir konuşma yapayım şöyle. Bu maçın oranı daha henüz açılmadı. Açılır mı? Yarın açılır muhtemelen bu mücadelenin oranı da. Oran İngiltere'nin 8.5-6 vardı mesela. 7.5-6 vardı. 1.60 gibi oran vardı. Rahat geldi. Bu maçta da bir 6.5-6, 5.5-6 falan açılırsa Macaristan 6 tane falan gol atamaz bence arkadaşlar. Oran açıldığı zaman bu mücadeleyi kesinlikle değerlendirmenizi düşünüyorum. Ben Telegram grubunda bir kombineme yarın koyacağım, yapacağım kuponda. Oran açıldığı takdirde 1.50, 1.60 civarı yine güzel bir oran açılabilir San Marino'ya karşı. Ben 6 tane 5 tane gol atabileceğini sanmıyorum Macaristan'ın. 6.5, 5.5 altı denenebilir. Oran yarın açılır muhtemelen arkadaşlar. Onun dışında gelelim İngiltere Arnavutluk mücadelesine. İngiltere son maçında San Marino ile oynadı bildiğiniz üzere. 5 tane mi 4 tane mi gol attı. Zaten 7.5 alt verdik. Aynen 5-0 yendi. İngiltere güzel futbol oynuyor. Zaten oyuncularını bile tam oyuncularını sahaya çıkarmadığını söyleyebiliriz. Arnavutluk sürekli mesaj geliyor gördüğünüz üzere. Arnavutluk da şöyle defansı biraz daha sağlam yapan takım. Özellikle bu İngiltere'ye karşı burada hücum futbolu oynamayacaktır. Arnavutluğun şeyine baktığımız zaman şeyini söyleyeyim ben size. Dizilişine baktığımız zaman da 3 defans oynuyor. Sağ ve sol bekler 3-5-2 şeklinde oynayan bir takım Arnavutluk takımı. Şöyle o yeri geldiği zaman da o orta sahanın sağ ve solu 5 defansa kadar dönebiliyor. Burada güzel bir alan savunması yapacaktır diye düşünüyorum ben. Kane bu maçta ilk 11, Sterling, Kane, Foden üçlüsü hücum hattında beklenen üçlü İngiltere hattında. İngiltere galip gelecektir. Kafamdaki skor arkadaşlar 2-0'lık bir İngiltere galibiyeti var kendi kafamda. Kurgum o şekilde. Skor oynamak isteyenler 4.25 gibi oranı da var. Skor denemesini de yapabilirler aynı şekilde. Fakat benim bu maçta tercihim oran bence gayet güzel. Taraf bahsi alınmaz yani. 1.20 orandan kupona eklenmez. Oran riski karşılamaz. Gider Arnavutluk'la 1-1 berabere kalır. 1.20 orandan kesinlikle yatmak istemeyiz. En azından 4.5 alt yaparaktan da 1.40 gibi oranı ideal bir şekilde getirebiliriz diye düşünüyorum ben. Onun dışında diyecek bu maçta çok fazla bir şey yok. Arnavutluk biraz daha defansa önem verecektir bu maçta. Zaten hücum hattında Konyaspor'dan Çikaleişi var bildiğiniz üzere. Hava toplarını iyi kullanan bir oyuncu fakat İngiltere defansı buna izin verir mi? Sanmıyorum. Bence 2-0'lık bir skorla İngiltere maksimum 3-0, hatta 4-0 olsun, 5 olmasın. Maç sonu 2-4.5 alt şeklinde ben ideal olaraktan da değerlendiriyorum. Kafamdaki skor dediğim gibi 2-0'lık bir İngiltere galibiyeti var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir bu mücadeleyi. Diğer bir mücadelem Almanya mücadelesi. Almanya'nın son maçını izledim ben. Çoğu maçı izlemedim. Geldim Almanya maçını izledim. Kadrosu gerçekten çok güzeldi. Son maç hakkında konuşayım. Hatta oyuncuların gol sonrası verdiği tepkiyi söyleyeyim ben size. İlkay gol attıktan sonra mesela hiç sevinmedi. Yani bir korner bayrağına koşup kaymadılar yani öyle söyleyeyim. Gol attı, herkes alkışladı, bitti gitti hesabı. Gerçekten bu işi çok profesyonel yapan bir takım Almanya. Zaten kadroya baktığınız zaman da şu an dünyanın en iyi benim gözümde gördüğüm United diyorum, Bayern Münih ile Manchester City'nin kadrosu karışık gibi. Hepsi o yollardan geçmiş neredeyse. Bayern Münih'in kadrosu zaten sahada neredeyse 4-5 tane oyuncusu kaleciyle birlikte. Aynen. Çoğu oyuncu gerçekten çok kaliteli bir kadroya sahip. Bunları konuşmaya gerek bile yok aslında da. Yine de anlatalım biz. Ya ideal kadroyla çıktığı zaman ki bence ideal kadroyla çıkacaktır Romanya maçına burada. Romanya maçı da Romanya'da biraz dengesiz bir takım. 2004'te falan yenmiş de onlar tabii analize katmamak gerekir. Çok önce olan maçlar. Son maçında Romanya galip geldi. Fakat oynadığı takımlar Makedonya gibi takıma galip geldi. Gollü bir maç geçti. Almanya oyunu domine edecektir. Ya Romanya'nın eline top bile vermez yani oynama diyerekten ayağına top vermez diye düşünüyorum ben. Yine oran çok güzel. Almanya'nın ben 4-5 tane 5 tane atabileceğini sanmıyorum. Romanya atarsa bir tane atar diye düşünüyorum maksimum. Çünkü Romanya'da biraz dengesiz takım. Bulduğu zaman affetmez pozisyonu yani öyle söyleyeyim. Çok izlediğim bir takım da değil de istatistiklerden çıkarıyorum. Yani birkaç tane de maçına baktım. Yani 1.48 gibi güzel bir oranı var. Maç sonu 2-4.5 altın. Bu maçta da Almanya takımı mutlak suretle galibiyeti oynayacaktır. Ki zaten ideal kadrosu yani yedekleri çıkarsa bile bu maçta galip gelmesi çok normal olacaktır. Benim beklentim skor ya maksimum 3-0 yine 2-0'lık bir skor bekliyorum bu maçtan da. Şöyle onun da oranını göstereyim. 5.25'te oranı var. Skor yapmak isteyenler yapabilirler. Telegram grubumuzda mesela bir arkadaşımız 977 oran çıkarmış. Sadece Karadağ'ın kırmızı kartından çıkmış. Keşke onu gösterseydim size. Instagram'dan paylaşayım hatta ona da bakarsınız arkadaşlar. Yani güzel bir oran 5 liraya 4,5-5 4800 lira falan kaçırmış sanırım. Onu da paylaşayım sizlere Instagram üzerinden bakabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi bu maçta Almanya'dan bir sürpriz beklemiyorum. İdeal kadrosuyla çıkıp bu maçtan galip gelmesini bilecektir. Maç sonu 2-4.5 altın oranı 1.48 gibi oranı var. Profesyonel bir şekilde gol atınca bile sevinmeyen bir Almanya var. Yine aynı şekilde galip gelmesini bilecektir. Şöyle ikili kombinem bu şekilde. Onun dışında verebileceğim maçlar hakkında şunu söyleyeyim size. Öncelikle kuponu göstereyim. Sonra tekrardan konuşuruz. Şu benim ideal kombinem. Nesine'den oynadığınız zaman da 2.07'lik bir orana sahip oluyor kupon.
İngiltere 2 maç sonu 2 maç sonu 2 4.5 alt. Almanya maç sonu 2 4.5 alt şeklinde güzel bir orandan ideal olarak değerlendirebileceğiniz bir kombin olarak düşünüyorum ben. Onun dışında maçlarda oran yok arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyeyim ben size. Fransa'nın oranı yok. Avusturya'nın oranı yok. Danimarka'nın oranı yok. Oran olan Polonya'nın oranı yok. Macaristan'a zaten açmamışlar Polonya'yla. Değerlendirebilecek pek maç yok. En iyisi canlıdan gitmek. Mesela deplasman 2.5 üst verdik Türkiye maçında canlıdan. Başarılı oldu. 1.90 gibi oranı vardı. Tek maç zaten burada kombinede ben 2 oran vermişim. Orada 1.90 gibi oran vermişim mesela. Öyle düşünmek lazım. Onun dışında İsveç maçı var. İsveç de çok kaliteli bir takım. Bu maçta Kosova'ya karşı galip gelebilir. Son maçta istenileni veremedi bence. 1-0 galip geldi. Fakat burada da bir maç sonu 2 denemesi ufaktan yapılabilir. Videonun sonuna da şöyle bir ekleme yaptıktan sonra tekrar kombineyi göstereyim. Ondan sonra da kapatalım videomuzu. Kuponum bu şekilde. Sizden ricam videoya bir like atmanız yeterli olacaktır. Yorumunuz varsa da yorum atabilirsiniz. Beğenmediyseniz de beğenmediğim şeklinde de yorum atabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Tamamen size kalmış. Benim kuponum bu şekilde, değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Instagram'dan da 2 tane NBA kuponunu veriyorum. Oraya da geçip bakabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.